Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bug oldu, 5'ten geri sayıp sayıp duruyor abi, inanılmaz. Bed Wars yatak savaşlarımıza solo bir şekilde devam ke bug falan diyor alttan. Abi bu arada ne kadar çok Airshow oynadık ama harbiden çok tatlı, çok güzel bir harita olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle tahtayla yine kaplayıp rushing go yapacağım. Nasılsınız cani yediklerim, iyi misiniz? Bed Wars'lara yardıranzi yardıranzi. Şöyle bir hemen ortaya doğru. Herif neyin gününe, tamam abi. Arkadaşlar ne kadar hızlı ortaya rushlarsanız o kadar iyi biliyorsunuz. Herif köşeli gelecekmiş gibi bir his var içimde. Yo düştü düştü. Çabuk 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 çabuk. Tamam abi, knockback de almadık. Harika, şu ilk şeyi bir eleyelim rakibi, sonra muhabbet ederik. Yalnız bloğu çok pervasız kullandığımı hissediyorum.
Ha?
Herif AFK. Arkadaşlar bu da çak tak kritik oluyor mu diye düşünüyorum. Harbi oluyor lan aslında. Herif düştü ya da demin de zaten bug'dan düşmüş de olabilir muhtemelen. Neyse, şanssızlık, anla ki biraderim Kumo.
Sen Yozgatlısın yalnız.
Bizim başımıza da çok gelmişliği olur.
Güvenmiyorum.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar hemen. Bu arada Bed Wars'tan devam için videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın dostlarım. Şu yolu şöyle düzgünce yapayım da ben bu generator'ını da falan da kullanırım gibi. Yalnız uzun süredir hiç obsidyen olmadık, farkında mısınız? Obsidyen mi olsak? Obsidyen. Ortaya gitsem şu an olur muyum? Bitmiş herif, sadece benim rakip var abi. Aslında yo, green de varmış. Ortada neyse abi dur ya. Takıla takıla kendi halimize oynayalım. Abisi videodayım, sonra arayayım sen, olur mu canlı yediğim? Abim aradı arkadaşlar da şimdi şunları al. O 100 zırh olabiliyorum. Pardon, Allah'ım Allah'ım kafa gitti. Kafa gitti. Neyse fırını geliştirirsem ben şimdi yine obsidyen olurum abi. Şöyle ne obsideni? Abi benim kafa harbi gitmiş. Kazmayı da geliştir. Güzel. Şunu at, şunu ver. Tamam. Şunu bir hatıra olarak saklayayım abi. Bitirdiğim base'lerin şöyle bir ara öyle bir challenge yapmıştım. Hatırlayanlar bilir. Eski çok old bir challenge'tır kardeşim. Bütün takımları yünlerinden yatağımı kaplamıştım. Onu tekrar yapar. Aslında var ya, ben mesela bazen abi şu challenge yap, challenge yap diyorum. Hepsini yapmış oluyorum zaten. Çok eskileri. Arkadaşlar Türkiye'de Bed Wars'ta challenge'ları ilk yapan insanlardan biriyiz. Bunu bilmeyenler olabilir, normal. Mesela bunların yeni versiyonunu, yeni yapmadığımız yeni challenge'lar oluyor. Gri ve red. Gri kırılmış, o bekliyor. Yellow ve aqua. Aqua bitmiş, ben yellow şöyle bir gideyim bitirmeye çalışayım. Ya da ortaya mı gitsem? Bilmeyenler olabiliyor. O yüzden mesela onlar yeni versiyonunu ki arkadaşlar o zamanki Bed Wars'la şimdiki Bed Wars'la bir değil abi.
Doğru diyor.
O zaman bu kadar profesyonel oynanmıyordu Bed Wars. Abi şimdi ya o zaman mesela Bed Wars kanalları yoktu. Ben şimdi Bed Wars kanalı değilim bu ara, sık çektiğimize bakmayın. Şimdi mesela Bed Wars kanalları var. Abi kaç CPS'ler var. Kaç bin winler, kaç bin killer, yüzlerce yıldızlar. Neler neler var. Challenge'lar şimdi challenge yapmak nispeten eskiye göre daha zor. Eskiden oyunu biz de çok iyi oynayamadık. Öyle de bir durum var. Millet de kötüydü ama biz de kötüydük. Yani şimdiye nazaran. Onun için ortaya ele geçirdiğimi bilen gelecek şimdi abi. Onun için yeni versiyonlarını yapabiliriz velhasıl kelam. Hemen şöyle bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Tak tak.
Tak tak. Şunu 3 al. Hiç şey vakit kaybetmeden hatta şöyle bir şey yapacağım hızlıca. Şunu ve şunu geliştir de bir base'imize gelirse hemen biz bir obsidian yapamadan. Abi obiyim diye direkt ifşalayabilirler. Canları sağ olsun, ne diyeyim abi. Ben olsam belki ben de yapardım. Yapmıyorum genelde ben de. Belki yapardık. Şimdi benim kırdığım tahtalar nereye gitti burada? Şöyle yapayım. Şu taraflardan görünmesin hemen. Millet birbiriyle uğraşıyor da asıl rakipleri benim abi. Çünkü opsiyim. Şöyle kazmanı da al. Şöyle bir şey yap. Şurada hiç malzeme var mı? Varmış abi. Bir tane de bomba alabilir miyim? Aa, bir yellow bir blue kaldı. Oğlum ne ara bittiniz lan? Tamam. Şöyle de şöyle de bir şey yaparım abi. Çok az daha blok alayım. 4 olsun. 3,5 olsun. 3,5 3,5. Fakire fakire. Hemen şöyle ortaya. Rushing go, let's go. Şimdi arkadaşlar blue soldan geliyor. Blue'nun bedi de yok. Ama o kardeşim benim obsidian olduğumun bile farkında değil. Düştü.
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Hop. Dur kardeşim yardım edeyim. Yardım edemedim. O tarafa doğru gideceğini tahmin edemedim. Şunu al. 3. Yalnız bir tane daha olsa sharpness geliştiririm ha. Aa, çok büyük hata ettim. Arkadaşlar hemen hemen böyle gaza gelmeyeceksin abi. Bir tur bekleyeceksin. Canın da regenlenecek. Hiç gaza gelmeyeceksin. Hatta hemen değil hiç. Yellow'dan oradan kıstırdı. Arkadaşlar obsidyen değil miyim kardeşim ben? Ben obsidyensem benim obsidyen gibi muamele görmem gerekiyor ya. Ben hemen gidip sharpness geliştireceğim. Herifte sharpness var çünkü sanırım. Demir kılıç sharpness, bir de canım da yok. Keşke bir tane de base regen geliştirseydim. Herif birazdan gelir. Blue sana fena ayar oldum dostum. Aha Blue Yellow'a gidecek. Oğlum yine efsane bir Çakalovski oyunuyla. Çakalovski ne lan? Abi efsane bir taktikle oyun kazanacağız, izle. İzle izle izle. Abi öncelikle rakibi rakibe kırdıracaksın bir, tamam mı?
Okey.
Şimdi Blue ona girecek, kırmaya çalışacak. İzle abi. 4. Koruma 2 de yaparım. Şimdi bomba da alırım buradan. Tamam. İşte bu. İşte bu. İstediğim kıvama geldi olay. Blue çok büyük hata ettin koçum sen. Sen tabii kimle konuştuğunu bilmiyorsun, öyle konuşuyorsun. Tamam. Yellow Team GG. Blue ortayı toplamış mıydı hatırlamıyorum fakat istediği kadar toplasın bebeğim. Şu an korumam morumam her şeyim gelişik. Şu yukarı çıkacağım, belki beni görmemiştir diye tahmin ediyorum.
Ağam eminsin.
Bekle. Ulan aslında şeye alışmam lazım benim ya. Arkadaşlar.
O ne lan?
Çok güzel bir rekt atma taktiğiyle kazandık, işte bu bomba rekti. Çok kill bile alamamışım lan. Good fight diyeyim. Good fight. Ya abi yapmayın lütfen, bad demeyin ya. Niye? Ben ne yaptım da? Ne yaptım abi? Niye bu aralar bu kadar toksik insan var? Niye? Ne yapıyorum arkadaş ben size ya?
Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skyrise haritası en sevdiğim haritalardan biri. Orada mavi var abi. Hangi renk? Yeşil. Oy, en sevdiğim renklerden de biri. Şimdi hemen bu haritada arkadaşlar direkt rushlamak lazım. Ciddi söylüyorum. Malzeme çok çıkan haritalarda direkt rushlayacaksın. Gördüğünüz gibi rakibiniz de hemen rushlıyor. Hemen şöyle bir rushlayalım. Alttan düşer düşmez bir şeyler mi yazıyor? Yok, red yazmış bir şeyler. Altta konuşmayı çok seviyor insanlar bu oyunda ya. Anlamıyorum sebebini. Ben hiç sevmiyorum abi. Türk serverında da öyle. Tamam. Herif direkt gelecek. Bu arada kaplamamış abi. Neyin özgüveni bu?
Ne bileyim abi.
Herif, aşırı bir özgüven var böyle insanlarda ya.
Nope.
Hadi. Nasıl düşmedi la? Neyle tutundu? Şuraya, oha, ta oraya mı fırlattım ben vurunca? Herife vuruyorum. Herif uçtu gitti. Bir dönüyorum bakıyorum uçmamış. Atmayabilir. Atmıyor. Ben koruma geliştireceğim. Şöyle bir koruma alalım hemen. Oy. Şöyle tamam. Moral bozmayalım. Tamam gitsin abi. Salalım gitsin. Başka diyarlara yolculuk yapsın o. İntikam bir gün alacağız. Bir gün alacağız. Kaçtı gitti buralardan. 2. Ortayı mı toplayacak acaba? Ama ben onu bununla kalsın istemiyorum ya. Zaten bu arada dikkat etseniz bed koruması cart curt hiçbir şey yok elemanda.
Ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Koçum kurt kışı geçirir ama yediği ayaz unutmaz. Hadi bakalım. Konuşabilsem tam anlatacak. Kurt kışı geçirir ama yediği ayaz unutmazmış. Ben bedimi kıran adamı affetmem kardeşim. Başka yere rushing go yapıyor olsa bile. 8 mi? Elmas da toplamış. Pisi pisine kırıldık evet. Belki kılaç attı, bir milaç attı bilmiyorum ya. Hemen de şey yorum yapmamak lazım da. Abi sharpness bir de koruma 2. Oy. Bu beni güçlendirdi kardeşim. Bu beni güçlendirdi işte. Şunları da ver, zırhın doluyorsun. Zırhın oluyorsun. Şunları al. Hatta geliştir bile. 3 al. Sonra gerisine full blok. Blok lazım oluyor biliyorsunuz. Tamam. Bu kadar lazım olur mu onu bilmiyorum da. Zırhım, korumam. Hatta koruma 2'yiz. Sharpness kılıç falan filan. Güzel. Ve bu arada arkadaşlar mesela çok oyunlara sakin giriyorum. Sinirsiz, stressiz. Böyle keyfimce oynayacağım. Deminki gibi bad bad bir iki toksik çıkıyor. Ya ne oyun oynama hevesin kalıyor, ne bir şeyin kalıyor. Mide bulandırıcı. Ondan sonra diyor ki ya işte sen bir tane şey yazmış. Sen ondan daha toksik. Oğlum ben toksiklik kendim burada istediğimi söylerim. Herife yazmıyorum ki. Bu toksiklik olmuyor. Kendi kendime yapıyorum onu ben. Toksiklik bir kişiye yapılan şeydir. Ben burada kimseye bir şey yapmıyorum. Ben burada sessizce inadına yazmıyorum diyorum bir de. Ya şey, bazı insanlar hayatta kendileri hiçbir şey başaramadığı için arkadaşlar eleştirmekten keyif alıyorlar. Sadece oturduğu yerde onu eleştireyim, bunu eleştireyim. E sen bir şey için üret, yok kardeşim. Sadece eleştiriyorum ben. Bu tarz takılıyorlar. Yapacak bir şey yok. 3 oldu. Tam 8 tane de zümrüt kastım arkadaşlar. Çok güzel. Her an bir bombaya uçabilirim. Şöyle bakalım etrafa bir. Tamam. Şimdi elmas zırh olsam mı? Ol lan. Elmas zırhını ol. Invisibility'ni al. Bombanı al. Demir kılıcını al.
Şunu at. Tamam mı? Blok alma yeter artık.
Bıktık.
Bombayı da şöyle ver. White. White, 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 white kırılmamış. Direkt white'a. Direkt white'a neredeyse. Önce insanları kıracağız, eleyeceğiz. White'ı sanki tahmin ettim bu taraftan geldiğine göre. White benim gittiğimi görürse sıkıntı. Atlayabilir. Alelacele dönmeye çalışıyor gibi. White buradan nasıl gelmiş lan oraya? Çözemedim. Yalnız 3 tane adam kalmış. Üçü de yan yana gözüküyor. Birbirini kırmamışlar kesinlikle. Anlamadım. Böyle şeyler oluyor arada. White atlamış base'inden mi dönmüş? Ne yapmış? Oy, koruma 3 olabiliyorum. Şöyle. White kırıldın koçum sen hiç hiç. Şu yanda da biri var. White atlarsa haberim olsun bu arada. Ay ne yaptım? Bu yavaş kırma kaç saat sürüyor lan? Abi koruma 3. Oy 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 oy. Elmas sır koruma 3 ne lan? Şunu da al. White da birini kırdı sanırım. Yo. Tamam, bir yellow kırılmayan kaldı. Sen bir TNT daha al. 6 elmalarım da ver. Arkadaşlar şu an oy White da yellow'u kırdı. Abi bu nasıl oyun? <laughs> Herkes herkesi kırdı, çok güzel. Yarım saattir kimse kimseyi kırmıyordu. Nice oldu. Ben yine elmas toplamaya devam. Bence şu hepsi şu tarafta abi. Hepsi bu tarafta diye düşünüyorum, emin değilim tabi. Yellow çünkü burada. Yellow'la ikisi kapışıyor sanırım. Çünkü daha yeni kırdı. O da base'dedir diye düşünüyorum. Artık kimseyi kırmamıza gerek kalmadığı için şunu alabiliriz.
Abim, abim 1 lira bozun var mı be?
Hop. Dostum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hadi güle güle. İlk o bana bomba atmayı tercih etti. Ben önce bayağı bir atmadım. 4. Tamam. Yellow da burada. İnviz olup gider misin? Zor. 1v1'iz. Gidersin sanki ya. Bilemedim. Herhangi başka bir şeyim var mı? Yok abi. Yalnız ben burada inviz olsam bu arkadaş görür. Yolun patlatıyorsun. Ne yapıyorsun lan? Bende bomba falan da yok ya. Abi benim yalnız var ya. Tamam dur. Şurada bir yerde şeyi içmem lazım. İnvizi. Arkadaşlar şu an görürse hiçbir işe yaramaz içtiğim inviz. Bomba atabilir. Şöyle bir tık sanki kaçmış gibi yapıp şurada invizin iç.
Aa düştü. Lan oğlum tam bir taktik yapacaktım ya. Arkadaşlar hemen size son adamın nasıl düştüğünü göstereyim. Çok komik çünkü onun yüzden göstermek istedim. Ben buraya doğru gelmeye çalışırken bu arkadaş bu yolları kırdı ya. Şurayı kırdı, burayı kırdı falan. Bakın nereden düşmüş arkadaş. Kendi kırdığı yoldan düşmüş abi. <laughs> Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Gayet güzel ve keyifli bir oyundu. Toksikler oluyor her şeye rağmen ama benim en ayar olduğum şey toksiklerden ziyade bir de toksikleri savunan insanlar var garip bir şekilde. Ben herhangi birine ağzım bozuyorum, ne onlara karşı alttan bir şey yazıyorum, hiçbir şey yazmıyorum ama garip bir şekilde onları savunan birkaç tane insan oluyor. Çok enteresan tipler. Anlamadım. Demek kendileri de normal hayatta toksiğin dibi abi. Yani ben buradan bunu çıkarıyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.